Arkadaşlar iyi günler diliyorum. Alsancak İstasyonunun önündeki meydandayım. Atatürk Caddesi üstündeyim. Garın karşı tarafından yürüyorum şimdi arkadaşlar. Atatürk Caddesi. Atatürk Caddesi'nden yürüyorum. Eskiden arkadaşlar buralarda Levantenler falan yaşıyorlarmış. Belki onlara ait evlerdir bunlar. Şu anda P T T Kargo diyor. P T T binayı kullanıyor. İzmir Müzesi varmış arkadaşlar. Devlet Demiryolları'nın. Bakın e, sergilenen ürünler içeride de her zaman açık mı acaba? Ya müzenin belki saatleri vardır. Demiryolları Müzesi'nin önünde sergileniyor arkadaşlar. Şununla trenler arızalandığında tamir ekibi falan gidiyordu. Ben öyle hatırlıyorum. Ya da demir yollarında bir arıza, bir problem varsa bunu kullanarak gidiyorlardı oraya. Şimdi cadde boyunca gidiyorum. Burada hemen bir müze vardı. Devlet Demiryolları'na ait müze.
Buralarda dediğim gibi Levantenler falan oturuyormuş eskiden, bu bin dokuz yüzlü yılların başında. Yani Cumhuriyet kurulduktan bir süre sonra falan oturmuşlar anladığım kadarıyla. Daha sonra kendi ülkelerine dönmüşler. Kent kütüphanesiymiş arkadaşlar burası. İzmir'de bayağı kütüphane var. Ama kütüphaneye gidip de kitap okuyacak ne yazık ki gençler yok. Bizler kitap okuyoruz da gençler pek okumuyor. Yüzbaşı Şerafettin Bey Sokağı arkadaşlar, hemen Devlet Demiryolları'nın lojmanların karşısı. Girişleri ön tarafı kapıdanmış. Bu yoldan giderseniz arkadaşlar Kıbrıs şehitlerine gidiyorsunuz. Ben sol tarafa dönüyorum. İzmir Kültür ve Sanat Eğitim Vakfı'ymış arkadaşlar. Onların yeri.
Kilisenin arkadan görünüşü arkadaşlar. Kilisenin ön tarafında bir taş var. O taşın hikayesini size okumak istiyorum arkadaşlar. Ön tarafa doğru gidelim. Tekrar Atatürk Caddesi'ne çıkıyoruz. Orası kilisenin yan duvarı. Bakın kilisenin önü arkadaşlar. Kapatmışlar, giriş yok. Anglikan Kilisesi arkadaşlar, evangelistlerin. Bu zaten yanında da İngiliz konsolosluğu var galiba. Bakımlı bir yer arkadaşlar, ne kadar güzel bakıyorlar. Bakın, eski tarihi bir kilise burası.
Kilisenin çevresinde dönüyorum arkadaşlar. Bir yazı var şurada. O yazıyı yanlış okumak istemiyorum, o yüzden hala o taş duruyorsa ha, yazı şurada arkadaşlar. Arkadaşlar şu karşıdaki taş İngilizce yazıyor. Ee, zamanında Osman Alyanak mı artık hangisi bilmiyorum, bir belediye başkanı bu yolda genişletme çalışması yapmak istemiş ve kilisenin de duvarının yıkılması gerekmiş. Bu taş o duvarın taşı. Ama kişiyi falan yazmamışlar. Yani olayı falan anlatmamışlar. Bakın beyaz gül atmalar arkadaşlar, ne kadar güzel açmışlar. Şu karşıdan tramvaya doğru gideyim arkadaşlar. Işıklardan geçmek gerekir. Eskiden Halkapınar'dan gelen otobüsler yüz altmış dokuz numaraydı arkadaşlar. Sahilden daha eskisi Mithat Paşa Caddesi'ydi. Daha sonra sahilden Balçova'ya kadar giderdi. Şimdi metro falan yapılınca çok aktarma var arkadaşlar. O kadar rahatlıkla gidemiyorsunuz. Otobüs tamam trafiği sıkıştırıyor ama aslında yukarıdan raylı sistem yapsalar daha iyiydi. Buradan yüz altmış dokuz giderdi. Şu caddeden de seksen altı giderdi. Bu yüz altmış dokuz sahilden giderdi. seksen altı Hatay İnönü Caddesi'nden giderdi. Burası, yani bu cadde fuarın önünden geçiyor arkadaşlar. İzmir'in simge futbolcusu Vahap Özaltay anısına bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz altmış beş yıllar arasında yaşamış arkadaşlar. Altay'da futbola başlamış. Çok genç ölmüş yalnız. elli altı yaşındaymış. Burası Şair Eşref Bulvarı arkadaşlar. Bize Işık bize mi onlara mı anlayamadım. Burası Şair Eşref Bulvarı. Şu meydanda Vahap Özaltay Meydanı.
Dediğim gibi buradan seksen altı falan gidiyordu Balçova'ya kadar. Yani bir sürü otobüs var, tren var, tramvay var. Yine de trafik sorunu çözülmüyor. Buradan yine Monte'ye falan giden otobüsler var arkadaşlar. Bu yolu takip ediyor. Bugün biraz esinti var. İki gündür hava çok sıcaktı arkadaşlar. Esinti olunca da güzel güzel çiçek kokuları geliyor. Kuaförün bahçesi arkadaşlar ne güzel yapmış. Buradan tramvay istasyonuna doğru gidiyorum. Arkadaşlar hiç planlı yerleşim yok. Sadece rant üstüne kurulu bir sistem var. Şöyle dört katlı en fazla bütün şehri yayarak. Çünkü İzmir'de kentsel dönüşüme girecek gecekondu bölgeleri çok fazla. Oralarda imar planlarının mutlaka yapılmıştır ama yapılmadıysa da yapılması gerekir. İzmir'in görünen kısmı çok güzel ama arka sokaklar, arka mahalleler çok kötü.
Her gelen bir yere bir gecekondu yapmış, bir gecekondu yapmış ve gerçekten görüntü berbat. Yani dükkanları açarlar arkadaşlar. Bugün bayramın ikinci günü. Güzel kıyafetler var ama. Burada da ahşap objelerin olduğu bir mağaza var. Hikayesini anlatmışlar Hazart'ın. Çok güzel objeler var arkadaşlar. Ben çok seviyorum böyle şeyleri. Ahşabı çok seviyorum çünkü doğal. Bakın ne kadar güzel hepsi. Ama çok pahalı tabii ki. Bu oturma grupları biraz rahatsız eder. Ama obje olarak harika şeyler var. Mesela şu adam. İsterim böyle bir şey olsun evimde. Şu kadınlar falan. Tramvay kaçtı arkadaşlar. Neyse, daha sonrakine bineriz. Bugün bedava olunca arkadaşlar kapısından değil dışından geçiyoruz. dokuz dakikası varmış.
Bu yol Alsancak Stadyumuna gidiyor. Aynı zamanda Alsancak Tren Garı'na gidiyor. Biraz ileride Alsancak Stadyumu var. Bu binaların arka taraflarında arkadaşlar, şu binaların arka taraflarında. Biraz bu tarafta da kapalı spor salonu var. Atatürk Kapalı Spor Salonu. Arkadaşlar, daha nice güzel bayramlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Esenlik, sağlık, mutluluk, huzur dolu günler bizimle beraber olsun. Hoşça kalın.